Ekrem Baba, sesleniyorum sana, duy artık sesimizi. Tamam, senden önceki dönemlere nazaran iyisin, başarılısın, çok güzel şeyler de yaptın. Ama yazık, yaşlı nineleri, yaşlı dedeleri görüyorum. Yan korkuluklara tutunup emekleyerek iniyor insanlar. Zorluk çekiyor. Şu yürüyen merdivenleri düzelt artık. Seçim bitti, hala aynı. Hala aynı sorunlarla karşı karşıyayız. Bak, 23 Nisan'da cama şu yazıyı asmışsın. Mehmet, yürüyen merdiveni durdurma. Mehmet de şunun altına şöyle bir şey yazsa, ben durdurmuyorum başkanım, merdivenleri durduran sensin diye yazsa Mehmet haklı. Suçu bana atıyorsun ama yürüyen merdivenleri çalıştırmayan sensin dese kim ne diyebilir? Yapma böyle şeyler Ekrem Baba. Seviyoruz seni bak. Çalıştır artık şu yürüyen merdivenleri. 29 Ekim Caddesi'ndeki metrodayım şu an. Yalnız burası değil, diğer metrolarda da aynı. İnsanlar taşa, toprağa, havaya para yatırılmasından artık sıkıldı. Şu paraları artık insanların ihtiyaçları doğrultusunda, onların yaşantılarını daha iyiye götürme doğrultusunda bir şeyler yapın artık. Hadi göreyim seni. Güveniyoruz sana Ekrem Baba.